Vay arkadaş. O artistten başka yanında çalışacağın insan mı kalmadı? Hadi biz adamdan saymıyorsun. Ya şu güzelim memlekette başka doğru düzgün adam mı kalmadı? Söyle Müge.
Sancar bir marinaya gelebilir misin?
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Ya Kahraman ve Güven'le hisse durumunu konuşuyoruz. Biraz gerildik de.
Tamam hemen geliyorum. Ben gelmeden bir şey deme, tamam mı?
Tamam Sancar, bekliyorum.
Laktozsuz sütlü.
Benim. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Efendim buyurun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet Müge Hanım. Bekliyoruz, bir şey söylemeyeceksiniz mi?
Siz hayırdır ya? Benden habersiz neyin toplantısını yapıyorsunuz ha?
Senin başka işin yok mu? Ha? Benim işlerime burnunu sokup duruyorsun.
Benim işim var kahraman. Benim çok işim var. Benim derdim de var, mesuliyetim de var. Ama biliyorsun, sana hususi zaman ayırıyorum ha. Senin o çevirdiğin fırıldaklara var ya, çomak sokacak zamanı illaki buluyorum.
Eyvallah. Şimdi ne yapacaksın? Ceylan'dan sonra Müge Hanım'la anasını da mı himayene almaya karar verdin?
Beyler biraz lütfen sakin olun. Çalışanlar duyacak.
Sen de bunun ekmeğine yağ mı sürüyorsun Sefir Bey?
Ben sadece insanları uzlaştırmaya çalışıyorum. O kadar.
Bak aklını başına topla. Müge de, Refika teyze de rahmetli Sadıcımdan bana emanetler, tamam mı? Onların hakkını sana çiğnetmem.
Hak mı? Hak mı diyor bu? Ha? Sen haktan hukuktan mı bahsediyorsun? Vaktiyle o rahmetli Sadıcın'la beraber envai çeşit fırıldak çevirmediniz mi siz bu marinaya çökmek için?
Bak biz zorbalık da etmedik, senin hakkını da yemedik, tamam mı? Para bulmak için millete dağıttın, hisselerini topladık. Ya kardeşim sen de paranı düzgün yönetseydin de buranın tek sahibi olsaydın ben ne yapayım?
E işte ben de zorbalık etmiyorum. Hakkından fazla para vermiyor mu ben şimdi Gediz'in hakları için? Yalan mı?
Ne kadar verirsen ver sana satmayacağım ya bu hisseleri, anla.
Hah duydun işte. Müge'nin de Refika teyzenin de hisseleri onlarda kalacak, tamam mı? Bundan böyle yönetime de onları çağırmayın. Onlar adına ben konuşacağım.
Bu doğru mu Müge? Bundan sonra seni Sancar mı temsil edecek?
Evet. Annem de aynı fikirde.
Bu saatten sonra ikimizden biri fazla buraya. Ya sen gideceksin ya ben gideceğim Sancar Efe.
Doğru diyorsun kahraman ya. Yerinde olsam var hemen giderdim ha. Çünkü dediğin gibi ikimizden biri buraya fazla. Ama benim hiç gidesim yok.